Bosch Car Servis, Bosch Car Servis, iyi ki varsın yanımda. Rahatım çünkü aracım garanti kapsamında.
Şimdi sor.
Ben soruyorum. Rıza Çalımbay Beşiktaş'ta ilk olarak neyi değiştirmeli?
Bir, ben Rıza Çalımbay'ı çok seviyorum, onu söyleyeyim. <laughs> Gerçekten çok seviyorum.
Bütün gazeteciler çok sever, bütün yorumcular, çünkü telefon aradığımız zaman hemen açar.
Yani en büyük problemi de Rıza Çalımbay'ı herkesin çok sevmesi, Rıza Hoca'nın çok mütevazı bir insan olması, herkesle diyalog kurması. Beşiktaş'ın başına geldiğinde ben bu konuşmaya böyle girmeyecektim de söyleyince sen gerçekten de en büyük problemi hocanın çok güzel insan olması. <laughs> En büyük problem. Futbol dünyası bu tür insanları pek kaldırmıyor. Yani benim hatırladığım 2005 ya da 2006, 2005 senesidir. Çünkü Beşiktaş teknik direktörüydü hocam.
Evet, 2004-2005 sezonu, 2005-2006 başlangıcı.
Bir salon turnuvası, salon değil, İnönü Stadı'nda veteranlar turnuvasında Beşiktaş forması giyiyordu aynı zamanda teknik direktörken.
Evet.
Sonrasında gittik, mikrofon uzattık. Bana konuştu, ona konuştu, ona konuştu. Kimseyi reddedemiyor, kıramıyor, kırmak istemiyor Rıza Hocam.
Evet.
Ama maalesef bu tür mevkilere gelen futbol adamlarının biraz daha ulaşılmaz olması lazım. Bu belki Beşiktaş'ta değiştirmesi gereken ilk şey değil artık. Rıza Hocam zaten efsane bir futbolcu ve efsane bir Beşiktaş'ın vücuda gelmiş hali Rıza Çalımbay. Dolayısıyla biraz daha az ulaşılabilir olması lazım. Daha az etki altında kalması lazım. Rıza Hoca tabii ki o 20 sene önceki Rıza Çalımbay değil. Çok büyük başarılara da imza attı. Yani Sivasspor'u şampiyonluğa oynattı. Sivasspor'la kupa aldı. Ya ilk yarısından bahsediyorum, bir sezonun ilk yarısında. Yani Rıza Çalımbay futbol denilen bir şey var. Fizik güce önem veren, daha sert takımlar yapan, zor gol yiyen. Dolayısıyla böyle bir zaten teknik adamlıkta da iz bıraktı. Gönül istiyor ki Beşiktaş'ta çok başarılı olsun. Ama içine geldiği kadro o kadar zor bir kadro ki bir kere kimya olarak bozuk bir kadro. Hem mental kimyası bozuk, hem saha içi kimyası bozuk. Belirli mevkilerinde geometrisi çok bozuk bir kadro.
Geometrisi çok bozuk.
Yani ne yapabilir, nasıl canlandırabilir? Öncelikli olarak tabii ki hani giriş 101, defansı kuvvetlendirmesi lazım. Elinde doğru düzgün Necip dışında
Her maç oynatabileceği.
her maç oynatabileceği bir stoperi yok. Yani son maçı 1-0 kazandı.
Yani sakatlıklar karnesinden.
Sakatlıklar karnesinden. Yani sakat olmasa da yani
Ve böyle artı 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 bir sakarlıklar karnesinden.
sakarlıklar karnesinden.
İkisi de kırıklarla dolu maalesef.
Yani şu şeyde ne derler? Şeyi sağlamak durumunda. Yani Necip gibi, Cenk gibi kaybedeceği şeyi olan futbolcuları, Salih Uçan gibi Beşiktaş formasının ağırlığını bilen, Beşiktaş'ın çünkü hedefsiz kaldı. Bir şeye inandırman lazım. Yani Kasım ayından Beşiktaş hedefsiz kalamaz. Ya özellikle burada da maalesef sen daha sert bir şeyler söylersin ama yönetimin
Niye hep ben sert ya?
Beşiktaş olunca sen daha duygusal ve daha gerçekçi, duygusal ve gerçekçi şey oldu da daha böyle damardan konuşuyorsun ya.
Yo, aynen duygusal gerçekçilik olur.
Ya Konferans Ligi'nde Beşiktaş nasıl gruptan çıkamaz ya?
İşte Rıza Çalımbay'ı daha önce getirseydi
Yani lige belki Kasım ayında havlu atarsın da orada kendi sahanda oynadığın senden bütçe olarak, kalite olarak, isim olarak kat ve kat düşük takımlar varken gidiyorsun birine 2-0'dan 3-2 yeniliyorsun, öbürünü yenemiyorsun. Hasbelkader Kulüp Brugge'le tesadüfen berabere kalıyorsun. Yani bu gerçekten lige havlu atmaktan daha büyük skandal.
aslında 0 puansın, onu biliyorsun değil mi?
Yani teknik olarak 0 puansın.
Mert Günok'un süper kaleci performansı hakikaten olağanüstüydü yani.
Yani şeyi ne derler? Bu takım içerisindeki Beşiktaş aidiyetine sahip oyuncuların da şeyiyle, liderliğiyle Rıza Hoca'nın bu inandırmak lazım. Yeniden şey yapmak lazım. Ne derler? Konsantre etmek lazım, mobilize etmek lazım.
Mobilize etmek.
Yani hatta Tayfur Bingöl'ü çünkü gördüğüm kadarıyla yani
Daha böyle süren olacak.
Aboubakar bak bunu söyleyelim artık, söylenebilir herhalde.
Araya girmeyeyim diyorum ama
Kızarlar çünkü öbür. Aboubakar'ın Beşiktaş takımda bir kez daha oynaması büyük fiyaskodur. Yani Beşiktaşlar attığı gollerin hülyasına Burak Yılmaz'ı dedim ya, Burak Yılmaz'ın en büyük talihsizliği futbolcuyken yine benzer hatalar yapıyordu. Bir hafta sonra sahaya çıkıp gol atıyordu. Morfin etkisinde insanlar attığı gollerden sonra unutuyordu şeyi. Burak Yılmaz'ın şeylerin, hareketlerini, işte o şeye girdiğinde ya otobüs mevzunu, bilmem ne mevzunu. Şimdi burada sen şey yaparsın, Aboubakar'ı ne derler, alkışlarsın, cenazene Necip Uysal gelir, cenazene Cenk Tosun gelir. Yani Aboubakar'ın ikinci defa Beşiktaş forması giymesi, ben demiyorum bunu, Sergen Yalçın'ın söyledikleri abi. Bir de kaptanlık pazı bandını da veriyorsun. Bak eğri oturalım doğru konuşalım. Ne oldu? Oynuyor, oynamıyor. Orada bir şey var. O, hedefsiz gördü takımı.
bir şey söyleyeceğim.
Bir silke belki.
Hedefsiz görme olayı var. Onu söylemiştim ama daha öncesi de var. Bu adam milli takıma gidip ailesinde çok yakın birisi, çok sevdiği birisi ağır hastalık yaşadığını öğrenene kadar gol olup yağıyordu. Her maçta çok iyi oynuyordu. Yani formanın hakkını sonuna kadar veriyordu. Buna karar verecek kişi Rıza Çalımbay'dır. Ben oynatsa da oynatmasa da neden yapıyorsun diyemem. Neden? Abi şu anda yani Rıza Hoca kendi kurmadığı bir kadro. Transfer kapalı. Kimseyi gönderemez. Takım içinde zaten huzuru sağlamak çok zor bir şey. Yani bir de her hafta bunlarla uğraşırsa Rıza Çalımbay zaten yol alamaz. Ortada bir geometri düzeltemez. Saha içindeki oyunu geliştiremez. Puan tablosuna yansıtamaz. Ayrıca benim şeyden beklediğim iş Rıza Hoca'dan Beşiktaş taraftarına böyle açık açık şunu söyleyebilir. İnan Beşiktaş taraftarı ona o toleransı gösterir.
Sezonun ikinci yarısına kadar bizden çok estetik oyun beklemeyin. Karşılığında bu puan farkının açılmasını engelleyeceğiz. Hatta puan farkını mümkün olduğu kadar lider takımla azaltacağız. Yani daha az iyi oynayacağız, daha çok puan alacağız. Daha az estetik oynayacağız, daha fazla istatistik yapacağız. Bir kere bunu söylerse ben çok sevinirim. Eğer bunu yapacaksa. İki, ya daha yönetim belli değil. İki başkan adayı da doğru bir şey yaparak, doğru bir şey yapıyorlar. Yani millet eleştiriyor da ikisinin de görüşmesi ama hem Serdal Bey'in hem böyle Hasan Bey'in. Yani Rıza Hoca'nın da şu anda ne yapsın abi? Biz böyle davranacağız, o iki kere öyle davranacak. Yani çünkü birilerine oyuncu isteyecekse onlarla konuşacak, edecek ve ikisi de yakından tanıdığı. Bunda bir sorun yok yani. Onu söylemek istiyorum. Çünkü mevcut yönetim görevini yapmadı.
Tabii tabii.
Zamanında konferans liginde hedefi devam ettirmek için en doğru ismin şu esnada boştaki isimlerden Rıza Çalımbay olduğu gerçeğini Rıza Çalımbay'ı en az seven Beşiktaşlı bile kabul ediyordu.
Orada evet.
Sen konferans liginde devam ediyordun.
Hiç kimse bir şey demezdi.
Çeyrek finale kadar getirirdi seni minimum.
Çok gerçekçi bir hedefti yani.
Minimum. Denizli Spor'la o sezonun UEFA Kupası şampiyonu, finalde Celtic'le oynayan 2003 yılındaki Porto. Mourinho'nun Porto'su. Deco'nun Porto'su. Sayın mı da Benni McCarthy? Ha, sayın mı da hepsini?
Evet. Maniş, Kostini, Aleniçe, sonra Aleniçe Rus, Kostini ya.
Alenichev. Alenichev ne çevdi? Ha. Ferreira, Carvalho, Chelsea'ye giden ekip.
Vitor, kaleci neydi Vitor? Ha.
Onlar da vardır herhalde yani düşünüyorum. Kaleci Vitor Baia.
Carvalho da var tabii.
Yani ulan Porto tarihinin en iyi 3 takımından biriydi.
Vitor Baia. Chelsea'ye giden sağ bek kimdi?
Denizli Spor'la Kratochvil.
Evet.
Bu arada bir Timuçin çok iyi oynuyordu. Onu söylemeden edemeyeceğim.
Timuçin ya, evet.
Abi hoca bu işi biliyor. En son böyle Sivas'ta da yaptı. Ya her aldığı takımla bir şeyler yaptı burada. Seninle ayrı ayrı yapar. Ama sen kulübü yönetemedin. Özür diliyorum. Hepsine kırgın kere kırgınım o konuda. Sen hedefsiz bırakamazsın. O zaman yeni başkan adayları gelip konuşur. Bundan da doğal bir şey olamaz. Benim sürem bitti mi? Tamam.
Evet yani Rıza Hoca ben de ya şöyle aslında söylenecekleri söyledik zannediyorum.
Sen devam et lütfen şimdi. Ben daha ikinci turda.
Rıza Hoca hani şey var ya, çok da güzel bir açıklama yapmış. Bence çok olgun, hani hem damara dokunuyor hem kalbe dokunuyor. Şey demiş ya, ben çocukluk hayalimi zaten gerçekleştirdim diyor. Bu arada Beşiktaş için buradan bir spoiler vereyim. Kırılma Anı Rıza Çalımbay bölümü 1. saat 8. dakika 38. saniye. NTV Spor'da 38.
1-8-38.
Orada nasıl bir Beşiktaşlı olduğunu Rıza Hoca'nın anlayabileceğiniz bir 2-3 dakikalık sekans var. Onu seyredin. Eğer Rıza Çalımbay ile ilgili bir şüpheniz varsa. Tabii ki romantizm futbolda kazanmıyor ama adamın bir de Rıza Hoca'nın bir de geçmiş 20 küsür senelik deneyimleri var. 25 senelik belki teknik adamlık deneyimi var. Birçok takımda bölüm bölüm başarılı olduğu, bölüm bölüm çare ürettiği şeyler var. Bu hani Beşiktaş tribünlerinin o açıklamaya döneyim, diyor ki çocukluk hayalim gerçekleşti.
Ve oynadım bunca yıl diyor zaten.
Ben teknik adamlık hayalim gerçekleştirmeye geldim buraya diyor. Ve hani o Fener Vitor Pereira geldi, yarım kalmış hikaye. Vitor Pereira'nın Fenerbahçe'nin ne yarım kalmış hikayesi olabilir ya?
Yani Rıza Çalımbay da Malmö maçı sonrası maalesef oradaki de tutarsızlıklar ve çalkantılarla bir hafta önce Rıza Çalımbay sezon sonuna kadar diyorsunuz. Malmö maçından sonra ağlayarak kucaklıyorsunuz adamı.
Bir de Malmö'de Malmö'yü yeniyorsun.
Malmö'de Bolton'da Bolton'u <laughs> yazdı.
Daha ne yapsın adam size?
Her neyse. Diyor ki teknik direktörlük hayalimi gerçekleştirmeye geldim diyor. Yani bu önemli bir mesaj. Bayat romantizm de satmıyor. Ama şu anda inanç lazım ya. O ince siyah çubuklu beyaz forma kolunda kaptanlık pazubandını taşıyan Rıza Çalımbay'ın bence güven veremeyeceği hiçbir Beşiktaşlı yoktur. O Rıza Çalımbay da şu anda Beşiktaş'ın başındadır. Burası Beşiktaş sloganı da var ya, Rıza Çalımbay'ın futbolculara burası Beşiktaş demesi ve bunu bence maalesef yine Aboubakar üzerinden yürüyeceğim ama çünkü benim gözüme batan o. Aboubakar'ın tavrı. Yani gol atarken, işleri iyi giderken herkes kral. Değil mi kral? Ama Aboubakar şampiyonluk sezonunda Sergen Yalçın görevden kaçmıştır.
Bugün gerçekten çok formdasın. Ya tamam, onları bir şey demiyorum.
Anlat. Böyle iki ileri bir geri futbolcular değil.
Tabi bu geçmişteki Aboubakar'ın, bak geçmişteki bir Aboubakar'ın yanlışları, hataları Rıza Çalımbay'ın bu kısa süredeki teknik direktörlükteki yolunu tıkamamalı yani diyorum.
Ama ben demiyorum ki şey yap. Tabii yüzde Aboubakar'da da kullanabiliyorsa Aboubakar da kullanacak.
Satarsın devre arasında. Hayır, devre arasında satarsın.
Ben demiyorum ki ama bunun da bir sorgulamasını Beşiktaş taraftar
Yalnız böyle ona göre de birini getireceğim. Mesela Weghorst'u sen alacaksın.
mesela.
Adama çünkü böyle John Carew istediği zaman da tuttum. Ben kurumsal hafıza olarak bakarım. Sen demin Bolton dediğin zaman niye güldüm onu da anlatayım. Ya bu zamanda Beşiktaş o zaman UEFA Ligi grupları birer kez oynuyorsun.
Bunu da
Yani İstanbul'da Bolton'la oynadı. Kazanamadı Beşiktaş. O zaman bir yönetici çıkıp dedi ki arkadaşlar taraftarımızdan özür dileriz. Bolton'a onlar için böyle otobüs kaldıracağız dedi. Ulan rövanş maçı yok. Artı Bolton'a nasıl otobüsle gideceksin? Yani nasıl olabilir? Hani kanal yapıldı falan işte onu anı yazanlar çıkar altı.
ya maç deniz.
Ali abi kanal yapıldı. Biliyoruz da niye abi oyuncu o eziyeti çekecek? Buradan çıkacaksın Bulgaristan'dan, Romanya'dan falan nasıl gideceksin abi ya? Yani futbolcu niye çeksin, taraftar niye çeksin abi? Uçakla daha ucuza gelecek ya. Ya neyse işte ben bunları istemiyorum.
Evet.
Bolton'a nasıl otobüs kaldıramadın? Bodo Glimt'le de başka maçın kalmadı. İki kere yenildim. Bodo Glimt'e tebrik ediyorum. Bir daha şampiyon oldular. İyi proje o ayrı, yine de Beşiktaş'ın yenilmesini açıklayamaz.
Açıklayamaz tabii.
Beşiktaş forması dedim. Ya bir kere adama bırakacaksınız. İlk olarak neyi değiştirmeli? Bir kere şu Beşiktaş formasının Aboubakar'ından Bailly'e, Tayfur'una kim oynuyorsa, sözleşmeli kim varsa, Necip'inden Cenk'ine. Bunlar çok iyi bilen iki kişi. Necip'le Cenk bu formanın kıymetini. Formanın kıymetini bilmek de yetmez. İşte Rıza Hoca onu anlatır. Ben bunca yıl oynadım, bu kadar şampiyonluk var. Taraftar beni istemediği zaman paşa paşa bıraktım. Kırıldım, içime attım, hiçbir şey söylemedim.
32 yaşında bıraktı ya.
32-33 falan filan.
Türk futbol tarihinin en profesyonel isimlerinden biri yani.
1995-96 sezonuydu en son sezon.
Evet biliyorum.
Evet. Onun dışında Rıza Çalımbay bana bir böyle Beşiktaş forması verdi. Bir şampiyonlukta hep anlatırım. Metin abim vermedi. Çünkü başkasına söz vermiş. Feyyaz abim vermedi. Başkasına söz vermiş. Üzülmeyeyim diye vermiş. O zaman çocuğum ben. 14-13 falan. Ben o formayı hiç formanın hakkını veremeyeceğim bir maçta giymedim biliyor musun? Başka Beşiktaş formaları vardı, giydim. Mesela müzisyenlerle maç yaparken giydim birkaç kere. O kadar. Çünkü niye?
He, anladım.
Müzisyenler arasında en iyi oynayan sorun yok.
Özel maç ha.
Hayko yoktu. Hayko çok iyi oynuyor. Harun da çok iyi oynuyor Mor ve Ötesi. Bir şey demiyorum. Ben o gün onlar yoktu. O günkü müzisyen arasında en iyi oynayan bendim. O zaman giydim. 8 numara. Rıza Çalımbay. Rıza Ozan yazmıyordu. O kadar. Formanın hakkını verme. Bunu bu şekilde anlatabilirsin. Yani kimsenin forması garanti değil. Bak işte Rebic geçen hafta şansını çok iyi kullandı. Yine Rebic oynuyor. Bitti. Forma verilmez, alınır büyük takımda. Onu anlatacak. Sorun yok. Buna uymayanlar buyurun. Artı formanın hakkını vermek, yani şöyle formanın değerini bilmek yetmez. Bir de böyle hakkını vermek gerekir. Onun için de zekice oynayacaksın. Gereksiz kart görmeyeceksin. Beşiktaş bunlardan çok çekti. Geometriyi düzeltmek bayağı zaman alacak bir şey. Ben Rıza, yani Şenol Hoca'dan sonra Rıza Hoca'nın önceki malum şahısla ilgili bile dedim ki ilk iki hafta hiçbir şey demeyeceğim saha içiyle alakalı. Çünkü yani bu oyuncu kadrosuyla büyük iş başarmak. Oo dedim yani Jürgen Klopp'la Guardiola'yı getirsen çözemezler bu sorunu diye. Ama şu anda böyle Rıza Hoca'nın yapması gereken ne biliyor musun? O zaten Beşiktaş duygusunu verdi. Onu da ispatlayacak bir şey yok. Olabileceği kadar gerçekçi olmak, gerçekçi davranmak, gerçekçi konuşmak ve Beşiktaş'ın gerçeğinden yola çıkıp daha iyi bir Beşiktaş nasıl olur duygusunu bize anlatmak. Bu yüzden göreve getirildi. Başarılar diliyorum kendisine ve liderlere ya da birinci, ikinci sıra şampiyonluğun daha güçlü adaylarına geçelim artık.
Evet.
Burada özür dilerim ben yaptım çünkü önden şu sıcak gündemi bir yapalım.
Tabii tabii, yok hayır.
Ha bir de şeyi söyleyeceğim. Ya bu şey ne güzel ya. Valla ara, anlat, yazsınlar. Ne kadar güzel ya. Sonra bak sen böyle arayacaksın gazeteciyi. Ya. Sen gazeteciyi arayacaksın. Abicim işte Mehmet abicim böyle de oldu, şöyle de oldu. Baylı aslında öyle yapmadı, böyle yaptı. Sonra Rıza Hoca kanal kanal geziyormuş diye bir de laf çakmaya kalkacaksın. Adam kanal yok ortada. Daha onun farkını bilmiyorsun. Arıyorlar. Adam kibarlığını yapıyor. Sen istediğin zaman arayacaksın gazeteciyi. Gazetecinin aradığı Rıza Çalımbay gittiği zaman ona o öbürü yo yemezler bunu da, onu da söyleyeyim. İçimde kalmasın.
Bosch Car Servis, Bosch Car Servis, iyi ki varsın yanımda. Rahatım çünkü aracım garanti kapsamında.